Arkadaşlar merhaba. Bugün lanetli bebeğe bakıcılık yapma isimli bir oyun oynayacağız. Cidden çok kısa ve mükemmel bir oyun. Zaten birkaç tane YouTuber yapmış, ben de yapayım dedim. Oyunda lanetli bir bebek var ve biz de onun bakıcısıyız. Bu arada bu oyunları Nonolive'da canlı yayında oynuyoruz. Her gün on altı otuzda Nonolive'da canlı yayındayım, gelebilirsiniz. Ve bu kanala da geri döndüğüme göre haftada en az dört beş video atmaya çalışacağım ve hepsi de kaliteli olacak. Aynı bu videonun olduğu gibi. O yüzden sizlerden on beş bin like bekliyorum. Yaparsınız siz. Abone olup da bildirimleri açmayı unutmayın çünkü video atıyorum artık. O zaman hadi lanetli bebeğe bakıcılık yapalım. Gece bir. Bebek bakıcısı diyor ki uyuma zamanı geldi. Çocuk diyor ki <laughs> cidden öyle sanıyorsun. Bebeği besle görevim var. Mutfakta dolaptaymış. Mutfak. Aç kapıyı. Merhaba bebek. Aa, sadece süt vermek istiyorum sen, tamam mı? Öyle bakma bana, gözlerin, kirpiğin, kaşın falan hiçbir şeyin yok mu senin? Garipsin bebek. Al. Aa, mutlu oldu. Tamam. Aa, bebek sıçtı ama temizlemem lazım. Temizleme masasına götür diyor. Temizlemek için ayrı masa mı var senin? Bence yemek masasında idare edebiliriz. Ne, tamam edemezmişiz. Yukarı çıkalım gel. Çok leş gibi kokuyorsun. Allah belanı versin senin ya. Anında sıçtı ya. Nasıl bu kadar şey olabiliyorsun? Nerede değiştiriyorum senin altını? Hey. Bence burası değil. Bence alt kata gideceğiz. Bu kapılar da kilitli. Evden çıkalım. Ka- kilitli bu da. Bir dakika bebek. Ay şu şey değil mi işte senin bezin? E, tamam bunu çıkarıp yenisini takmayacağız mı sana? Bu mu şimdi? Tamam. Siktir. Sakin ol. Sakin ol bebek. Hadi seni yatağa götürüyoruz. Gel. Hadi yatağa. Sıkıntı yok değil mi bebek? Uyuman gerek senin. Bugün yoruldun. Nasıl hareket ettin bilmiyorum hala ama. Al. Işığı kapatıyorum şimdi. Uyuman lazım, tamam mı? Işığı nereden kapanıyor bebek? Ha, iyi geceler. Bir dakika. Sofada televizyon izle. Tamam geçeyim. Aha. Aa, siktir. Nerede bu çocuk? Çocuk neredesin am? Az önce burada değildin ben giderken. Allah Allah. Tamam gel. Yat buraya. Uyu. Gerizekalı boş yapma. Tamam. Bir kere daha televizyon izleyeceğiz. Gece iki. Tamam tekrardan bebeği besle görevi var. Aynı görevler. Gel.
Tövbe tövbe. Al bebek. Bebek yine sıçtı. Yine aynı şeyler. Burada dur. Oğlum uçuyor. Ne oluyor lan? Lan bebek. Lan. O ne? Bebe. Kapı kit. Ha dur şu kapı. Ha siktir. Oğlum senin kafa yapın mı değişti? Hayır, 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 özür dilerim, hayır. Test edeyim dedim sadece. Ne olur diye. <laughs> Hadi iyi geceler. Dur lan dur. Gel. Tamam tamam sıkıntı yok hadi. Gel uyuman lazım senin. Uyutacağım seni ben. Birader bu çocuk birazdan beni sikecek ha. Öyle bir şey yaptım ki çocuğa. Valla tamam bebeği yatağa koydum. Işığını kapattım. Kapını çektim. İyi geceler. Üçüncü gece. Oo, bugün bir şey yapmama gerek yok. Bugün sadece televizyon izle diyor bana. Ama televizyon tam izleyecekken çocuk ağlamaya başladı. Tamam. Gideyim çocuğun yanına. Bugün sikecek beni. Aa, bir şey yapmadı. İyi geceler bebek. Siktir. Bebeği besle. Lan. Ha siktir. Kanka. Ne yaptın oğlum eve? Tövbe tövbe. Kanka bak biz. Ananı sikeyim senin. Siktir git. Üst kata çıkmam lazım. Üst kattan kırbaç alacağım galiba. Bu kırbaç mı ki? Aldım neyse artık aldım bunu. Neredesin? Bebek. Bebek kırbaç kayboldu. Ha burada. Bunun ne olduğunu bilmiyorum bile. Vallahi hak ediyor bu çocuk, yemin ederim hak ediyor. Nasıl atarım seni buraya? Sen arasında dursan ben bunu kapatsam ne olur? Acıdım vallahi. Tamam gel yukarı çıkarıyorum seni şimdi. Ne sikeyim? Kanka!
Siktir. Ne oluyor lan? İyi geceler. Bitti mi? Evet, oyun böyleydi, bitti. Çok kısaydı ama bizi korkutmayı başardı. Bu arada bu bebeğin bir kız kardeşi de var. Ona da bakıcılık yapmamı istiyorsanız daha çok like atarak, yorum atarak belirtebilirsiniz bunu. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. on altı otuzdan on altıda canlı yayındayım. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bye.